Merhaba arkadaşlar, Never Alone'un, Alone'nin böl- ikinci bölümüyle karşınızdayım. Gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ederim.
Akugaaniktuaq ikpagviñ?
Celebration, Celebration ne diyorsun da abla abi ya? Nasıldı la bu, unuttum. Şöyle miydi? Şu muydu? Şöyle miydi lan? Unutmuşum. Tamam, burada bir şey yok. Şöyle bakayım. Bu ne? Şimdi böyle değil. Ha tamam. Bazı şeyleri unutmuşum kontrollerini. Ha tamam. Basılı tutacakmışız. Şu oyunun sesi çok mu geliyor bilmiyorum. Ama şöyle game. Tamam.
Siku nalunaqtuq iliġniaqtuŋa.
Ayrıldı diyor. Lo bekle. Hayır. Allah kahretmesin. Niye orası ayrılıyor ki kardeş? Hemen geldim. Bekle beni. Bekle beni lo. Irmağa gidiyorum. Arkadaşlar gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Seriye. Kardeş sen niye gelmiyorsun? Lan ne oldu oğlum? İkisini aynı anda mı atlatmam gerekiyor? Fizik var. Yani hani anlamış değilim. Atla kurt. Atla gel abla. Atla. Atla tam. Tamam. Hadi. Tamam. Atladım. Kurtuldum. Atladım. Sakin. Tamam tamam tamam. <laughs> Çık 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 çık. Ne olacak? Karşıya mı? Sakin olun. Kurt, kurt gel. Aslan mı kurt mu? Oğlum buzullar kırılıyor. Geçtim. E baba buralar kolay yani, basit, free. Oyunun amacı yani neden yapıldığı, konu hakkında fikir. <clears throat> Anam. Kaç. Gelme dur. Dur gelme dur. Dur ne olur dur. Koş. Dur. Ay abi dur. Abi dur abi. Abi ne olur. Abi vallahi özür dile, ben yapmadım. Gelme. Peşimden gelme ne olur. Geliyor mu? Ula koş. Allah'ım koşun, yakalayacak. Yakaladı vallahi yakalıyor. Kurta ne oldu lan? Kurt niye kaçıyor? Kurt niye öldü oğlum durduk yere lan? Oğlum canımızı bağrımıza basıyoruz. Bunlar nasıl balık lan? Kaç. Yemin ediyorum geldi.
Ne yapacağız? Lan oğlum sen niye atladın? Ben tuşa basmadım ha. Yemin ediyorum orada ben tuşa basmadım. Bu oyunda bir gariplik var. Yani bu oyunda bir gariplik var. Ben bir şey yapmadım, orada kendisi atladı. Oyunda bir sıkıntı var. Bende bir sıkıntı yok arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz yani. Yapabiliyorum abi normalde. Yani kendisi yapmıyor. Benimle alakalı problem değil ki bak. Hadi. Gelemiyorsun değil mi lan buraya? Gelme. Oğlum nasıl bir şeysin lan? Atlama. Ee? Cam. Ee bir şey olmuyor baba. Karşıya da gitmiyor. E, o da batıyor. Ha, balıkların üstünden gideceğiz. He, tamam. Bir dakika bekle şimdi. Bekle. Balıklar var. Balıklar. Gel. Gel. Götür bizi. Götür beni gittiğin yere. Ha, atladım tamam. Ayıdan kurtul ayıdan kurtulamadım. Yine geliyor. Aman tanrım. Ayı geliyor. Ayı kardeş, bırakır mısın peşimizi? Balığa benzer bir yanımız mı var? Aman tanrım, aşağı düştüm. Kanka çok zor yapmışlar mekanikini. Basıyorum basmıyor. Bak klavyeyi kıracağım artık. Çık. Koş. Koş ne olur koş. Koş artık, ben yoruldum bir şeylerden kaçmaktan. Ananı avradın. Ayı gelme artık kardeşim ya. Git bence ya. Vallahi billahi neymiş ya.
Pisaasuqumiaġalugu nanuq annatkiviga.
Ne zaman bitecek bu kar?
Iñatitaġaviitchuq.
Gidelim.
Aakami nanuq niqitchugmi.
Ne ya abi, ne diyorsun? Ne diyor la o? Ne anla diyor la o? Şu gözleri kızıl abimiz var, o mu anla diyor acaba ya? Arkadaşlar bildiğiniz üzere cumartesi pazar video gelmedi. Bu nedenle kusura bakmayın. Atamadım belli sebeplerden dolayı.
Aglaan tamannanun allauruq.
Ee, bu oyun bittikten sonra bana oyun önermeyi unutmayın, yorumlarda belirtmeyi lütfen. Çok önemli. Kanala abone olmayı, Allah kafam kısılıyordu. Kanala abone olmayı ve videolara da like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sevinirim. Burada ufak bir mekanik center yapmışlar. Bırak, bırak. Tamam, sakin. Yani tam olarak ne olduğunu anlamadığım için yorum yapamıyorum. Az önce bir laga mı girdi, buga mı girdi, bir bok mu oldu anlamadım. Düşüp düşüp ölüyordu. Saçmalıyor yani. Böyle antin kuntin şeylerin tamamı arkadaşlar benim başıma gelir. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Toplamda yüz altmış yedi abone olduk. Her abone olan, kanalı beğenen, Ee, arkadaşlara hepinize çok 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 teşekkür ederim.
Utkallaniqsuq iqayaaqtuq.
İyi ki varsınız. İzlemede kalın. Daha farklı oyunlarda çekmeye devam ediyor olacağım. Bilginiz olsun. Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Çok sağ olun. Sakin. İki kere vuruyor. Orası niye iki kere vuruyor lan? Hızlı gitmeyelim yoksa öleceğiz. Hızlı gidersek öleceğiz. Sakin. Sen de vur. Gel aşağı. Şimdi koş. Öldük. Yok, ölmedik. Tamam, burası yukarı çıkaracak. Atladı. I'm sorry kardeş. Ulan geldi ya.
Taapkuak tikillakkaak nannum sitraŋa.
Hayda, ne yapacağız? Gelme.
Aasii piyumagilipiksuaġai tikillaktuak.
Gelme lan. Ee, ne yapacağım şimdi? Gelme lan. Ee, ne olacak ya şimdi? Ne yapacağım lan? Allah Allah. Aa, bir dakika dur. Kardeşim. Kurt abi. Allah geldi. Sakin, tamam abi. Vallahi bilerek ben ben demedim. Ben yapmadım. Kurt abi. Kurt abi. Abi dur. Abi dur, gözünü çapağını yiyeyim dur. Gel. Sana atayım şimdi. Gel lan buraya. Tipik. E şöyle eşek. Kaçın. Abi dur. Yavaş vur la. Oha. Evi, evi yıktın. Kavat. Gel. Sıçtık. Kaç. Çık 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 çık. Bir daha. Aferin lan sana. Yemin ediyorum o kadar kovaladım, bir boka yaradın. Teşekkür ederim.
Tavra anniqkaluaqtuq aglaan iḷitchuġiruk
Çok bağırırsın daha çok. Oha. Oğlum yanardağın ne işi var lan burada?
anuqtilaaġnun
Ne oluyor oğlum? Şşş. Hop. Aha, bölüm bitti. Oğlum ne oluyor lan? Kaplumbağanın ağzında mı aşağı mı düşüyor?
niviaqsiaġrualugulu tiġiganniaġlu imaaqtuk.
He, aşağı düşmüştü imakduk.
Aasii taġium angalatqaqsivluni.
Sonra bizi aslan mı yiyor, ejderha mı yiyor? Ne oğlum bu ne lan? Kaplumbağa mı lan bu?
Taġium Igukkaik qaiġusuŋiñun uktaaqpak.
Ben hiçbir şey anlamıyorum arkadaşlar. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ben İngilizce Kürdüyüm. Hiçbir şey bilmiyorum. Aha. Bu sefer nefes alabiliyorum kurtta. Şeyde, denizde. Yüzelim. Kurt nasıl nefes alıyor oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz lan? Bu nasıl oyun? Ne diyor oğlum? Ben bunu oynamam lan. Şuradan gidelim. Kurt kardeş gel bakalım. Tamam, buradan bir boka gitmiyor. Bura boş. Bura bok yoluna gidiyor. Gel. Kurt, kurt kardeş. Tilki kurt. Neysen gel. Ne güzel yüzüyorsun lan küçük küçük. Aha buraya şey atacağım. Aha. Aha kırdım. Oradaki neydi lan? Bu ne? Kurta abi. Aha oraya gidiyor. Oraya götürüyor beni. Ne var? Burada hiçbir şey yok. Daha çok hızlan, daha çok hızlan. Uhu. Hiçbir bok yok kanka burada. Buraya boşuna boşuna git. Boş, boşu boşuna buraya geldim. Oraya çıkamıyorum. Devam edelim. Tamam. Tamam. Ha, hızlı şeyle diyor, hızlı yüzersin diyor. Kurt gel kurt. Kurt geri zekalı mısın kurt? Ha şu şey atacağım. Bir dakika. Şu zımbırtıyı. Tamam. Bunu cehenneme attım. Bunu da buraya attım. Tamam. Kurt. Tamam, bunun üstüne çıktım. Ab abla gel. Abla gel, abla gel, abla gel, abla gel. Abla. Oh, tuttum lan. Allah. Düşeceğim. Tutunabilir miyim? Teşekkür ederim. Tuttum, tamam. Buradan da tuttum. Şu yukarıyı kıracağım. Ulan yemin ediyorum var ya. Bir daha. Iı. Hadi oğlum. Kırdım vallahi burayı. Ulan öleceğim. Tamam, bir daha mı atacağım lan? Yo. Buradan gidemiyorum. Ee bu aşağı gidiyor. Allah Allah. O zaman burada bu kadardır. Tamam. Ha, şimdi şu yukarıdan mı acaba? Yo, oradan da oradan mı gideceğim acaba ya? Şu bir üste mi çıkacağız? Nasıl yapacağız biz bunu? Oğlum arkada ne var lan? elli melli bir şey var. El var. Dur. Abi dur. Gel. Kurt. Tamam. Beni unuttun. Lan beni almadın.
Tamam. Çıkart beni. Götür. Hadi. Abla gel. Ben senin arkadaşınım. Kurt arkadaşınım. Ee, şimdi bir bok yok. Şimdi ne yapacağız lan? Allah Allah. Şunu buraya atsak. Bu boka yaramıyor. Şurada bir şey var. Tamam. Götür. Ben oradan geçemem ki. Şuradan ben oradan. Şuradan. Yukarıya. Aha. Aha ben yukarı çıktım. Düşsene lan. Hı, ananı avradını. Tamam onu yukarı getireceğim. Okey. Buradan düşsem ölür müyüm? Beni tut. Oha, oyunda ışınlandım lan. Gel lan kurt. Bekle dur, geliyorum abla. Çıkar beni. Hadi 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 hadi. Hı, aha atladım. Gel. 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 Gelsene lan. Gel gel gel. Aşağı birazcık daha. Allah. Bir dakika dur, şaşırdım. Az daha gel. Nasıl yapıyorduk la biz bunu? Şuna bundan mı atacaktım? Heh tam böyleydi. Evet şu gelecekti. Gel kurt. Kurt gel kurt. Allah. Kurt gelmiyor. Kurt tamam devam et. Kurdu sırtına bindim bu neyse artık. Ee, ben nasıl bineceğim kardeş? Ben gidemiyorum ki ama. Tamam. Allah. Düştüm lan. Kanka ben nereden bineceğim sorma sahip. Çıkar beni bakayım bir daha yukarıya. Allah Allah. Ha bizim şurayı kırmamız lazım. Tamam. Gel bir. Salla bir kendimi. Öldüm kesin. Ölmedim.
Çık la kurt. Kurt çık. Bazen odaklanıyorum. Konuşmayı da unutuyorum yemin ediyorum ya. Çıksana lan. Çık. Tamam. Geldim. Şu diğer şey nerede o zımbırtı? Hadi. Geldi. Tamam bir dakika dur. Şimdi bu tarafa doğru. Gel bakalım. Tamam. O gidiyor ama niye öyle gidiyor? Nasıl yapacağız lan biz bunu? Atlayamıyorum ki dayıoğlu ya. Atlanacak bir yer yok mu? Gel kurt. Kurt gel. Oradan yapınca gidiyor ama bu. Bu niye gidiyor? Hmm, nasıl yapacağız biz şimdi bunu? Düşünelim. Tamam. Götür. Tamam. Bir daha gelelim aşağıya. Gel. Gel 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 gel. Oradaki topu da almamız lazımmış. Bir dakika dur. Attım onu da. Tamam. Onu da oraya sabitledim. Tutamıyorum. Tamam. Ben de geleyim. Çıktım. Hadi. Hayır. Dur bekle. Tuttum. Ulan yemin ediyorum maymun gibi kızım ha. Ee burayı kırdım ben. Tamam. Daha sonra. Gel. Allah. Şimdi bu da asansör mantığı gibi. Tamam. Ulan var ya, yemin ediyorum çok spastik özürlü bir kurt yapmışlar. Kurt maymun gibi atlıyor. Bir oraya bir oraya. Bir oraya bir oraya. Şimdi kurt. Ha, bizi kurt yönlendiriyor, anladım. A, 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 atladım ha, tamam. Var ya zor zoruna çıkıyorum ya. Tamam götür bizi. Götür beni gittiğin yere. Atladım. Bekle dur. Bekle lan. Onu ben yapacağım. Anam. Bizim eve geldi. Abi diyeceksin nereye geldi? Abi bizim eve geldi. Yapacak bir şey yok. Abi kafama geldi, ne yapıyorsun? Abi kafama geldi amk. Bir dakika. Şimdi bunu şuradan atsam. Aha gitmiyor. Sıçtık.
Onu oradan sektiremiyoruz. Şura ne? Buradan bir şey de yapamıyorum. Allah Allah. Ha, mecburen diğer taraftan mı dolanacağız? Bekleyelim bakalım. Şimdi şuraya. Allah bizim eve geldi. Anam bu da bizim eve geldi. Birazcık daha yukarı. Aha be- bekle dur. Şöyle açısını verdim mi ananın. Ha, burayla alakalı bir şey yok. Burada şeyler var, çivi. Çiviler var. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kurtu bir getirelim. Kurt. Aha burada bir şey var. Kurt çarpıyor. Oraya nasıl gideceğim ben? Kurt. Orada da bir şey var. Altta da bir şey var. He. Neyse kurt beklesin. Ha bir dakika dur. Kurtla geçeceğim şu arayı. Şurada bir şey var altta. İnsen oğlum aşağı. Kurt çıldırdı arkadaşlar. Kurt, kurt kudurdu. Geç yapmıyor. Hareket etmiyor. Ben öldüm. Ya ne aman tanrım. Bir dakika dur. Şimdi kurt gel bakalım. Gel kız buraya. Bırak. Lan in aşağı, ne kadar narinsin ya. Ben tutabiliyor muyum peki? Önemli olan o. Tamam. Hı. Ha bir dakika. Şimdi şuradan. <clears throat> Ana. Tamam. Kurtun biri yukarıda duracak. Şimdi kurt şurada duracak. Bak. Kurt burada duracak. Tam olarak. Ben aşağı ineceğim. Tamam. Sıkıntı yok. İn aşağı. İn aşağı. İndim aşağı. Arkadaşlar bir saniye. Kapıyı örttüm. Şimdi. Hmm, şimdi böyle yaptık. İleri, geri. Hep bir atlama maceralarım var ya benim. Sıkıntı olmuyor o konuda. Şimdi hı, atladım. Tamam. Kurt. Kurt gel. Gel lan. Oğlum nereye koşuyorsun? Aşağı in. Tamam. Kurt. Hı, atladım tamam. Kurt bekle orada, geliyorum güzel kardeşim. Güzel kardeşim. Attım. Tamam gel kurt.
Kurt niye gelmiyorsun? Geri zekalı mısın? Kurt. Kurt musun? Dilki misin artık ya? Nasıl bir şeysen sen? Aha. Yukarıda da şey var. Çık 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 çık. İleri geri. İleri. Hı? Anam. Var ya zar zoruna tutuyorum ha. Şunu da kırayım. Baykuşla bayankuş vardı. Çok soğuk espriydi arkadaşlar, kusura bakmayın. Oğlum kurda ne oluyor? Kurt epilepsi krizi geçiriyor. Aman tanrım. Ha şuradan kayıtımızı alalım. Bu kayıt herhalde. Cücük selam. Merhaba cücük. Nereye gidiyorsun lan? Gelsene kurt. Ha, daha hızlı yüz, yüzme space. Oyunu, oyunun oynanışı çok kolay arkadaşlar. İndirip oynayabilirsiniz. Malum istediğiniz yerde bulabiliyorsunuz artık oyunları. Ama ben nereye gidiyorum? Önemli olan o. Ha, şuradan mı? Yo, zaten buradan geldim ben. Burada hiçbir şey yoktu kardeş. Tamam. Bir daha. Hop. Allah Allah. Buradan gelmedim mi lan zaten? Neyse. Tamam, buradan devam edeyim. Kurt gelir misin? Kurt. Allah cezanı vermesin kurt. Burada şey yok mu? O zımbırtı. Ee, nasıl çıkacağız? Çıkar mısın? Teşekkür ederim. Attım. Burada atınca bir bok olmuyor. Ha. Burada bir bok olmuyor. Şimdi benim oraya geçmem için burayı ne yapmam gerekiyor? Burada bir bok yok. Şey var mı? Aha. Orada bir şey var. Bir dakika. Atlayamıyorum da. Bir hızlı ilerleyebilir misin kurt kardeş? Şimdi. Hı? Gelir misin? Gelmiyorsun. Anladım hocam. Şimdi önemli olan bir nokta var. Şuradan. Bir dakika hemen. Bir dakika. Şöyle atladım. Hayda. Bu sefer de oradan geçemiyorum. Lan nasıl yapacağız bunu? Yo, burada değil. Ee, nasıl yapacağım? Buradan geçemiyorum.
Yo, geçebiliyorum. Allah Allah. Ha, direkt şununla gidersem kayıyor. Tamam, bir dakika bekle şimdi. Kurt gel buraya. Kurt musun? Aslan mısın? Çıkar mısın? Kaç bir. Şuradan. Şuradan. Buradan. Tamam. Tamam. No problem. Nerede o? Gel. Benimle gelir misin lütfen? Sihirbaz kardeş. Tamam. Getirdim abla. Tamam. Ne o? O ne lan? Oğlum yine mi sen ya? Gidebilir miyiz? Teşekkür ederim. Tamam. Burayı da geçtim. Ha, buraya şundan atacağım galiba. Açı. Aha, tutturdum. Allah. Pardon. Tamam. Bir dakika. Allah. Bizim eve geldi yemin ediyorum. iki üç tanesi çarptı geçti bizi yemin ediyorum. Tamam. Buradan devam edelim. Ne oldu lan? Abi bir anda solungaçlarımız mı çıktı? Denizde yüzmeye başladık biz ya.
Niviaqsiaġrualuglu tiġiganniaġlu suvluaġvik.
Evet, denim benim deniz meniz yer gök bir oldu abi. Aquamarin geldi. Neyse artık ondan. Arkadaşlar burada kalalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, videolara like atmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.